Şurubu hazırlamak için şeker ve suyu bir sos tenceresine alıp orta ateşte kaynamaya getirin. on dakika kadar kaynatın. Daha sonra başka bir kaba aktarıp soğumaya bırakın. Kekin üst yüzeyini bıçakla keserek düzgünleştirin. Keki yatay olarak üç kat olacak şekilde kesin. Süt kremasını karıştırma kabına alın ve yumuşak tepe kıvamına gelene kadar çırpın. Süt tozu ve pudra şekerini ilave edip çırpmaya devam edin. Kremayı sert tepe kıvamına gelene kadar çırpın. Kremadan az bir miktar alıp servis tabağının ortasına yayın. Tabağın kenarlarına şeritler halinde kestiğiniz yağlı kağıdı yerleştirin. Birinci kat keki tabağın ortasına yerleştirin. Kekin üzerine fırça ile hazırladığınız şurubu sürün. Kekin üst yüzeyini krema ile kaplayın. Krema sürme işlemleri için bir offset spatula işinizi çok kolaylaştıracak. Meyveleri kremanın üzerine yerleştirin. Meyvelerin üzerine bir miktar krema yerleştirin ve spatula yardımıyla her yere yayın. Aynı işlemleri pastanın ikinci katı için de tekrarlayın. Üçüncü kat keki de yerleştirin. Bu katın üzerine de fırça ile şurubu sürün. Üstüne bir miktar krema yerleştirin ve bu kremayı spatula ile üst yüzeye sürün. Yanları da krema ile kaplayın ve özellikle boşlukları dolduracak şekilde kremayı sürün. Krema ilavesi gerektikçe daha fazla alarak yüzeyi sıvamaya devam edin.
Spatula ile yan yüzeyleri düzgünleştirin. Üst yüzeyi de spatula yardımı ile düzleştirin. Geri kalan kremaya kullanmak istediğiniz renk gıda boyasını ilave edin ve karıştırın. Yıldız ucu sıkma torbasının içine yerleştirin. Sıkma torbasını derin bir teneke kutu ya da derin bir bardak içine yerleştirin ve kremayı içine boşaltın. Pastanın altından kağıtları sıyırarak çıkarın. Pastanın kenarlarını renkli krema ile dekore edin. Eğer kullanacaksanız yenilebilir kağıdı uygun şekilde kesin ve pastanın üzerine yerleştirin. Pastanın üst kenarlarını da renkli krema ile süsleyin. Üzerini dilediğiniz şekilde süsleyin. Afiyet olsun! Yeni videoları kaçırmamak için YouTube kanalım Mutfağımdan Videolu Tariflere abone olmayı unutmayın.